Konuştuğumuzda hatırlar mısın bilmem. Baba oğul olmayı öğreneceğiz demiştim sana. Ne dersin, becerebildik mi?
Bilmiyorum ki. Ben hep uzaktan baktım baba kelimesine. Hep de eksikliğini hissettim. Küçükken herkesin babası vardı. Benim de bir hikayem vardı. Sonra sen geldin. Ben o hikayemin senin olduğunu öğrendim. Hani biz böyle oturuyoruz ya yan yana ikimiz. Sen bana hala bazen bir yabancı gibi geliyorsun biliyor musun? Kızmıyorum ha. Yanlış anlama. Estağfurullah. Ama içim acıyor yani yaşanamayanlara. Hani yaşasaydık eskiden her şeyi farklı bir şekilde sen bambaşka bir baba olurdun. Ben de bambaşka bir adam. Ama yine de ne yapıyoruz? Deniyoruz. Her gün. Yeniden. Bir daha. Bir daha. İçimde bir yerde sana baba demek istiyorum biliyor musun? Ümitsizce seni alıp oraya koymak istiyorum. Yalan yok. Ama başarabilir miyiz? Bence bizden baba oğul olmaz.
Ne oluyor ola?
İnin aşağıya. Çabuk inin. Osman Maçari. İnin dedim.
Ne oluyor ola?
Davranma. Artık hesap vakti Osman Maçari. Son duanı et.
Birine sıkacaksan ona değil bana sıkacaksın. Hadi!
İndirin silahları. Biz çoktan baba oğul olmuşuz evlat. Hadi gel yolumuza devam edelim. Oğlum.